Değerli kardeşlerim, kıymetli müminler, Fatiha suresinde Yüce Rabbimize dua ediyoruz. İhdina sıratel müstakim. Ya Rabbi sen bizi doğru yoluna ilet. Sıratellezine en'amte aleyhim. Nimete erdirdiğin kullarının yoluna ilet. Peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerin yoluna ilet. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Yahudiler gibi gazaba uğramış, Hristiyanlar gibi Allah'ın yolundan sapmış olanların yoluna bizi iletme Allah'ım. Amin. Sen hak yolunda yürüyen bir yolcusun, unutma. Bu yolda çeşitli engeller olur. Engellere takılma. Sapık yollardan, günahlardan uzak dur. فَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَى. Eğer nefsine uyarsan فَيُضِلَّكَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah'ın yolundan sapmış olursun. Boş hevesler, bırak hevayı, hakkı bul, bul Mevla'yı. Efendimiz Aleyhisselam bir gün oturarak namaz kılıyor. Sahabeden birisinin dikkatini çekmiş. Namaz hani ayakta kılınır ya. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam selam verdikten sonra bu sahabe gidip gözümün nuru ya Resulallah, neden oturarak namaz kılıyorsun diye sorduğunda Peygamber Efendimiz şöyle cevap veriyor. 3 gündür yemek yiyemedim. Takatim yok ayakta durmaya. O yüzden oturarak namaz kılıyorum. Namazın farzlarından bir tanesi de ayakta olmak değil mi? Kıyam. Ama mazeretin varsa oturarak namazını kılabilirsin diyor. Peygamber Efendimiz de bunu yapmış. Yine bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselam böyle istirahat ediyor. Hazreti Ömer yanına giriyor. Bakıyor ki hasırın üzerinde uyuyor. Yastık bile yok. Hatta o hasır mübareğin yüzünde iz yapmış. Bu manzarayı görünce çok duygulanıyor Hazreti Ömer. Diyor ki kainat senin hürmetine yaratılmış ya Resulallah. Bak birileri saraylarda yaşıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ona diyor ki sakin ol ey Ömer diyor. Bırak diyor, dünya onların olsun diyor.
Bu dünya müminler için bir misafirhane, bir mola yeri. Kün ke enneke garibun ev abiri sebilin fid dünya. Dünyada garip bir yolcu, evet, dünyada garip bir yolcu, bir misafir gibi oldu. Bizler bu beden toprak kalıbıyla bu dünyadayız, imtihandayız. Allahu Teala imtihanını başarılı olanlardan eylesin. Şu toprak kalıba değer vermediğin gün ibadetler sana ağır gelmeyecek. Ve izâ kâmû ilâ salâti kâmû küsâlâ. Onlar namaza tembel tembel kalkarlar. Yurâûnen nâs. İnsanlara riyakarlık yaparlar. Ve lâ yezkurûnallâhe illâ kalîlâ. Allah'ı da çok az zikrederler. Çok az anarlar diyor. İbadetleri tembel tembel yaparlar diyor. Niye? Çünkü onlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesiyle dünyayı sevecekler, ahireti unutacaklar. Dünya kadınlarına düşkün olacaklar, cennet hurilerini unutacaklar. Hayatı çok sevecekler, ölümü unutacaklar. Dünya nimetlerine çok düşkün olacaklar, öyle ki dünya menfaati için birbirlerine düşman olacaklar. En yakınlar bile birbirlerine küsecekler. İnsanlar selamı bile menfaat gereği verecekler. Cenneti unutacaklar. İşte tabii ki o zaman diyor ibadet sana ağır gelir. Allahu Teala illel haşi'in, namaz takva sahibi müminlere ağır gelmez diyor. Takva gerçekten iman etmiş. Allah'a ve ahiret gününe gerçekten iman etmiş olan, hesap gününde bir gün ben de hesap vereceğim inancıyla hareket edenlere asla ağır gelmez diyor. İşte böyle bir hal üzere olursa müminler, ibadet de ona ağır gelir, kafir mümine üstün gelir, mümin kafiri taklit eder. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesiyle keler deliğine girseler girmeye çalışırlar diyor. Evet. Nefsin mertebeleri var. Bunları geçmek gerekiyor. Başarılı olmanın prensipleri şunlar. Nefsin muhasebesinde başarılı olmanın prensiplerinden birincisi, geçmiş günahlarını hatırlayıp sürekli tevbe üzere olmaktır.
Günaha alışmış bir kişi günahı diyor bir sinek kadar hafif görür. Onu önemsemez. Ama gerçek mümin, takva sahibi bir mümin günahı üzerine yuvarlanacak büyük bir kaya, bir dağ olarak görür diyor. Sahabe diyor ki biz diyor küçük günahları bile büyük günahlardan sayardık. Helak edici sebeplerden sayardık. O yüzden küçük günahlardan bile uzak dururduk. Ve vudi'al kitap, o gün hesap günü amel defterleri açılır. Feteral mücrimin, günahkarlar o amel defterinde yazılanları görürler. Ya veyletena, eyvahlar olsun bize. Ma lehâzel kitâbi lâ yugâdiru sagîreten ve lâ kebîreten illâ ahsâ. Ne olmuş da şu amel defterinde küçük büyük her şey yazılmış. Melekler her şeyi yazmışlar diyecekler diyor. Mümin sürekli Allah'ın mürakabesinde olduğunu düşünmeli ve ona göre hareket etmeli. İnne rabbeke lebil mirsad. Rabbiniz sürekli sizi gözetlemektedir. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Allah Teala size şah damarınızdan daha yakındır. İz yetelekkal mütelekkiyâne anil yemini ve anil şimali kaid. Sizin amellerinizi yazan sağınızda ve solunuzda oturan melekler var. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Ağzınızdan bir söz çıkmaya görsün, hemen melekler onu yazarlar, kaydederler. Mümin ömür sermayesinin değerini bilmeli. Vel asri innel insane lefi husrin. Zaman, ömür çok kısa insan için. Ömrünü değerlendiremeyenler ziyandadır diyor Cenab-ı Hak. Ziyanda, zararda olmayanlar illellezine amenu ve amilus salihat. İman edip salih amel işleyenler. Ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabri. Birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenlerdir. Ahiret, ahiretin ilk durağı olan kabir, pişmanlık yurdu olmamalı.
Elhâkumut tekâsuru. O çokluk kuruntusu sizi oyaladı durdu. Hatta zürtümül mekabir. Ta ki kabre girinceye kadar. Kabri ziyaret edinceye kadar. Ve ci'e yevme izin bi cehenneme yevme izin. O gün cehennem size yaklaştırılır. Yetezekkerul insan. İnsan dünyada yaptıklarını hatırlar, günahlarını hatırlar. Fe ennâ lehu zikra. Bu hatırlamanın o gün ona artık bir faydası var mı? Levla ehherteni ila ecelin karib. Ölüm meleğine insan şunu söyler. Ne olur ecelimi erteler misin? Fe es-saddaka. Çokça sadaka verenlerden olayım. Ve eküm mines salihin. Salih amel işleyenlerden, salihlerden olayım. Melek de ona şöyle söyler. Velen yuehhirallahu nefsen izâ câe eceluha. Allah eceli asla ertelemez. İzâ câe eceluhum lâ yestehirûne sa'aten ve lâ yestakdimun. Sizin ecel saatiniz geldiğinde ne öne alınır ne de ertelenir. Küllü nefsin bimâ kesebet rahîne. Herkes yaptıklarına karşılık rehin tutulur o gün. Gençliğini nerede değerlendirdiğinden, ömrünü nasıl değerlendirdiğinden, malın varsa nereye sarf ettiğinden, bunların hesabını vermedikçe yerinden ayrılamazsın diyor. Nefis daima günaha meyillidir. Nefsin mertebeleri var. La uksimu bin nefsil levvame. Kendisini kınayan nefisten bahsediyor Cenab-ı Hak. Salih ameller yapıyor ama dönüp tekrar günaha meyledebiliyor. Tevbe ediyor, tekrar günaha meylediyor. Yani günahla sevap arasında zikzak çiziyor. Bu kınanan nefis. Bu makbul bir nefis anlayışı değil. Ya eyyetühen nefsül mütmeinne. Ey itminana ermiş olan nefis. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiye. Rabbi kulundan, kulu da Rabbinden razı olduğu halde. Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Salih kullarımla beraber cennete gir hitabına mazhar olacak O takva sahibi nefis mümin, işte makbul olan nefistir. Cenab-ı Hak bizi de mutmainneye ulaşmış müminlerden eylesin Cenab-ı Hak. Böyle müminlerin temel özelliklerinden bir tanesi nedir? Kendin için istediğini başka insanlar için de istemedikçe gerçekten gerçekten iman etmiş sayılmazsın diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Müslümanlar bir vücudun azaları gibidir diyor Allah'ın elçisi. Sizin vücudunuzun herhangi bir yerine bir iğne batsa, bir ağrınız, bir sızınız olsa herhangi bir organınızda bütün vücut hasta olur değil mi? Rahatsız olursunuz, uyuyamazsınız, İştahınız gelmez. Müminler de aynen vücudun azaları gibidir diyor. Dünya üzerinde herhangi bir yerinde bir Müslüman kardeşin zulme uğradığında eğer ızdırap durmuyorsan imanını gözden geçir. Henüz daha imanın kemal noktasına ermemiş demektir. Komşusu açken kendisi tok yatan imanda olgunluğa erişemez diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Eğer bu olgunluğa sahip değilsek o zaman fethuli fi ibadi ve dhuli cenneti. Haydi sen de cenneti kullarımla beraber cennete gir hitabına korkarım ki mazhar olamayız. Nefis muhasebesinin bir takım zorlukları var. Nefis muhasebeden hoşlanmaz. Kendini beğenir ve günahlar o insanda zamanla normalleşir. Kendini daima temize çıkarır. Kendini hep daima diğer insanlardan üstün görür. Aynen şeytanın kendisini üstün gördüğü gibi. Ene hayrun min halakteni min narin ve halaktehu min tin. Ben ondan daha üstünüm diyerek Hazreti Adem'e karşı üstünlük kurdu. Eba baş kaldırdı ve stekbara kibirlendi diyor. Allahu Teala'nın huzurundan kovuldu. Bir firavun gibi ne dedi? Ene rabbukumul âle. Nefsini tanrılaştırır diyor. Ben sizin en yüce tanrınızım dedi mahiyetine. Nemrut Hazreti İbrahim'e kafa tuttu, baş kaldırdı. Ene uhyi ve ümit. Ben de öldürür diriltirim diyerek tanrılık iddiasında bulundu. İnsan da Zaman zaman bu hataya düşebiliyor. اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Kendini tanrı edineni gördün mü? Canım ne isterse onu yaparım diyor adam. Çizgileri yok. Allah'ın koyduğu hududullah, Allah'ın koyduğu hududu rahatlıkla çiğneyebiliyor. Heva ve şehvet gözü kör, kulağı sağır, kalbi hissiz eder diyor Elmalılı Hamdi Yazır. Kişi hatta alim de olsa hakka karşı kalbi katılaşır diyor. Aynen İsrailoğullarında olduğu gibi. Değil mi? Bugün arz-ı mev'ud iddiasında bulunan boş kuruntu hayallerle masum canlara kıyan, katliam yapan o caniler, o zalimler bir zamanlar peygamberleri de haksız yere öldürdüler. Hz. Musa Aleyhisselam'a karşı geldiler. Hz. Harun bile dedi ki abi Musa peygambere, abisiydi ya, yani beni neredeyse öldüreceklerdi dedi yani. O yüzden dedi onlara yani etkili olamadım dedi. Vel kasiyeti kulubuhum. Onların kalpleri katılaştı, dünyevileştiler. Eda'us salat, namazı terk ettiler. Ve tebe'uş şehvat, şehvetlerine tabi oldular. Kaybedenlerden oldular. Yüce Rabbimiz biz müminlere gerçek itminanı nasip etsin. Bizim bu dünyada olmamız iman etmek ve cihad etmektir, mücadele etmektir değerli müminler. İman en büyük cevherdir. Allah katında çok değerli olan en büyük cevherdir, mücevherdir. Ve mücahede. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Kim ki Allah yolunda çaba gösterirse, bi envalihim ve enfusihim, malıyla canıyla, fessuki sübüle rabbiki zülüle. Allahu Teala onu yüceltir. Allahu Teala ona cennetin yolunu nasip eder. İn tettekullaha yec'al lekum furkanen. Kim ki takva sahibi olursa furkanen, Allahu Teala ona furkan nasip eder. Ne demek furkan? Doğruyu yanlıştan ayırt edebilecek. O basirete sahip olmuş olur.
Allah o basireti bizlere nasip eylesin. Din, mukaddesat, vatan uğruna din düşmanlarıyla çarpışmak nedir? Bir mücahidedir. Nefsimizle, şeytanla, kötü duygularla, bizi Allah yolundan alıkoyabilecek her şeyle mücadele etmek nedir? Bir mücahededir. Ama en büyük cihat nedir diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam? Cihad-ı ekber diye ifade ettiği insanın nefsiyle olan mücadelesidir. Kendisi himmeti muhtaç bir dede, nerede kaldı kayle himmet ede. Önce kendi nefsimizi yenmek durumundayız. Bildiklerimizle amel etmek de bir mücahededir. Önemli olan Allah'a kulluk uğrunda var gücümüzle mücadele etmektir. Değerli kardeşlerim,